Mehmet Büyükekşi tam olarak yoluna devam edebilmesi için Galatasaray'ı değil, Fenerbahçe'yi desteklerse yürür.
Evet.
Başka türlü yürüyemez. Anladın mı?
Neden?
Fenerbahçe'yi destek şampiyonlukta A, herhalde Galatasaray öyle bir polemik şeyi falan Fenerbahçe'de var o.
Ya Fener'in daha mı ağırlığının fazla olduğunu düşünüyorsun?
Anladın mı? Böyle ortalığı germe merme etme falan. Ali Koç'un Ali Koç
Tamam yani Fener'i şampiyon yaparsa o zaman devam edebilir anladığım kadarıyla.
aynen abi öyle.
Ali Koç da o zaman destek olur.
Ali Koç Ali Koç da işine başkanlığa da başkanlığa göreceksiniz abi.
Asla. Asla.
Bu da bir fikir.
Yani
Ee, e, şey de e, Ali Koç da yoluna devam edecek abi. Şimdi büyük itibar bu bu kupada büyük itibar kaybetti.
Zaten Galatasaray elinde. Galatasaray zaten elinde.
Büyük itibar kaybetti.
Kim?
Herkes Ali Koç. Bundan dolayı bunu kaybetti abi.
Ali Koç hiç kaybetmedi. Hayır, hayır.
Olabilir sana öyle deme.
Ama şimdi insanlar demiyor mu? Bak işte Ali Koç istedi. Ee, demek ki VAR'a yab- yabancı hakem geliyormuş.
Abi, abi babacığım neler diyorlar ya, kurban olayım. O çocukları gençken çıkardılar oraya. Ondan sonra Galatasaray'a sallıyorlar. O çocukları utanmıyor musunuz ya çocukları, genç geleceği olan çocukları sen oraya kullanıyorsun. Bir dakikada alıyorsun kenara. Ondan sonra uçağa bindirip İstanbul'a gönderiyorsun. Ay, yazık değil mi onlara? O çocuk sana nasıl güvenecek Ali Koç ya? He? Nasıl güvenecek? O çocuk içeride nereden baksan kaç tane çocuk var? Kaç tane içinde A takıma yetişecek?
Abi unutulur gider ya. Türkiye'de, dünyada neler unutuluyor gidiyor ya. Dün üçüncü Dünya Savaşı çıkmıştı. Bugün ne diyor insanlar? İran'ın bombası patladı. Yalandan böyle bir savaşçık.
Ya hikaye baba, Rambo onlar ya.
Hani offside'ımsı gibi şey oldu.
Onlar Rambo abi.
Savaşçık.
Bilmem neden Rambo derler yani, onlar öyle abi, hikaye.
Yani abi dünyada her şey unutuluyor gidiyor.
Havlayan köpek ısırmaz abi, boş versin.
Ali Koç'un tüm sorduklarına hiçbir cevap alamadı ki federasyondan. Aldı cevap ama hepsi yalan.
Peki peki yardım edip peki yardım edip de Mehmet Büyükekşi adına yardım edildiği zaman, hissedildiği zaman bu Ali Koç ne diyecek?
Hepsi yalan. Selam bile vermez Ali Koç ona. A, bitti o devir,
Abi
Emin, emin
bitti.
sen
değilim ben.
Ben eminim.
Ben değilim.
aynen abi, aynen yok abi.
Ben eminim karakter.
Altan,
Yok biz
Ben eminim.
sence Gökmen abinin dediği doğru olur mu?
biz biz
Ben hayır, hayır.
Kupayı şampiyonu Fenerbahçe yapıp
biz biz Mehmet Ekşi'ye sallıyoruz da aynı şekilde Ali Koç da öyle. Ne dediği belli değil ya böyle.
Hayır, hayır, hayır.
Devamlı dönüyor abi.
Hayır, yapmayın, öyle
Ben
Yapmayın ya.
demeyin.
ben Gök
sence yani bu federasyon Fenerbahçe'yi şampiyon yapıp zaten Galatasaray yanında.
abi
Galatasaray geçen yıl da şampiyon olmuş.
Göreceğiz abi ya, göreceğiz.
Ali Koç'un da desteğini alıp bu koltuğu korurum düşüncesi de olabilir mi?
Göreceğiz.
böyle bir şeyi nasıl düşünüyorsun? <laughs> Gökmen abi külliyen yanlış düşünüyor.
Niye?
Öyle o imkan
Bak niye biliyorsun?
Külliyen mi?
var mı böyle bir şey?
Evet sen yanlış düşünüyorsun bak.
Göreceksin bak, göreceksin.
Bak abicim sizin kupa şu anda hazır. Bak bunu sana takdim ediyorum. iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört Süper Lig şampiyonu Galatasaray. Şöyle alkışlayalım.
Aa, oldu mu o zaman? Dur Galatasaray marşı falan.
Bravo.
Galatasaray marşı falan koyalım.
Var. Bir de marş. Abi koyalım. Koy, varsa koyalım. Koy.
Re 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 diye.
Abi Gökmen abi arıyor ya.
Sen o, sen o etiketi değiştir de Beşiktaş'ın bundan sonra kupa alacağı falan yok. Hayal bile edemez.
Gökmen abicim.
Sen bu kupayı git Beşiktaş'a ver, mutlu olsunlar.
Sizi tebrik ediyorum. Hak ettiniz. E niye?
Galatasaray senin sezon
İşte abi.
Ya Galatasaray yerde ama kaybederse ne olacak?
sonu bileğinin hakkıyla, bileğinin hakkıyla geç, sezon sonu şampiyon olacak Galatasaray.
Marş var mı? R R R. Ra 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 var mı? R R R.
Hadi yürü yürü iş ara.
Ra. Abi Galatasaray maçını da çalalım.
Ben bilmiyorum, bugün Galatasaray
Hadi.
Galatasaray.
şampiyon, şampiyon olduysa o zaman hemen marşları çalalım.
Buyur. Evet Galatasaray.
Bütün ekranı sarı kırmızı yapalım.
Galatasaray şampiyon oldu. Tabii tabii ya bak.
Ya boş ver ya.
Bak Fener bugün galip geldi. Çok ilginç bir gün. Ben ona rağmen kupayı veriyorum yani. Bak Fener'in galip gelmesine rağmen veriyorum.